Evet arkadaşlar, Rüveyda Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün patates kroket yapacağız. Yanına da tarator sos yapacağız. Şimdi ilk önce 4 tane patatesimizi kaynatıyoruz. Evet, patateslerimizi artık rendeleyebiliriz ya da ezebilirsiniz. Şimdi ben rendeleyeceğim. Evet, şu an rendeliyorum. Evet arkadaşlar, patateslerimizi rendeledik. Şimdi 3 yumurta var burada. 3 yumurtanın sarısını kullanacağız. Beyazını da ayıracağız bulamak için. Burada baharatlarımız var. Kekik, tuz, karabiber, pul biber biraz ağır kaçtığı için az kullanıyoruz. Kırmızı biberimiz var. Burada muskat var. Patatese çok yakışıyor. Bunu önceki videomda da söylemiştim. Bunu rendeleyeceğiz. Unumuz var. Galeta unumuz var. İlk önce una bulayacağız. Ondan sonra yumurtanın beyazına bulayacağız. Ondan sonra galeta ununa bulayıp tenceremize, yani kızarmış olan yağımızın içine bırakacağız. Şimdi baharatlarımı dökeyim. Yumurtalarımı kırayım. Muskatımızı rendeleyelim. Evet, muskat biraz daha rendeledim. Az geldiği için gözüme. Artık bunları karıştıracağız güzelce. Ondan sonra dediğim gibi ilk önce unumuza, ondan sonra beyazına, ondan sonra galeta ununa bulayacağız. Evet, ellerimi güzelce yıkadım. Ellerimle karıştırdım. Şimdi şöyle alalım. Şu kadar yeterli. Elinizi biraz ıslatırsanız hem yapışmaz. Şu şekilde olacak. Şimdi una batırıyorum. Evet, tamamen battı. Atıyorum. Kaşık aldım şöyle. Şu anda galeta unumu koydum. İyice bulansın.
Evet, şimdi kızgın yağımıza bırakabiliriz. Evet, kroketimizin yanına bir tarif daha vereceğim. Tarator sos yapacağız. Çok yakışıyor çünkü yanına. Burada bir tane dilim ekmek içi var. Bayat kullanabilirsiniz. Burada 4 yemek kaşığı yoğurdumuz var. Sulu olsun biraz, hani sulu tarafından koymaya çalışın. Burada ceviz içimiz var. Limonumuz var. 4 yemek kaşığı zeytinyağımız var. 2 tane de sarımsağımız var. Rendeleyeceğiz. Evet, yoğurdumuzu katabiliriz. Hafiften bir karıştıralım şöyle. Zeytinyağımızı katalım. Azaltıp çoğaltabilirsiniz fazla geldiyse. Emiyor çünkü. Ceviz içimizi katalım. Ceviz içi çok yakışıyor. Bol bol kullanabilirsiniz. Limonumuzu sıkalım. Ben çok limon sevmiyorum. Kaçmamasına da dikkat ediyorum şu anda. Çekirdeklerini. Yeterli. Sarımsağı rendeleyelim. Bu arada söylemeyi unuttum. Göz kararı da tuzunu katıyoruz. Ve hazır. Dediğim gibi kroketin yanına çok yakışıyor. Çok seviyorum. Yani denerseniz yaparsınız. <laughs> Afiyet olsun. Kroketi de şöyle getireyim. Evet, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.